Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bir duyuruda bulunacağım arkadaşlar. Önemli bir duyuru olduğu için farklı bir günde çekmek zorundayım arkadaşlar. Önemli duyurum. İkinci kanalım var. Unutanlar var bazıları. Bazıları unutmamıştır. Bazıları abonelikten gitmiştir arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Ama izlenmeler bayağı düştü arkadaşlar, anlatamam. Şimdi buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Emirhan Ergen. Emirhan Ergen. Bu ne ya? Bu değil arkadaşlar. yüz on dört on altı video olan değil. En aşağı iniyoruz. Bu da değil. Şu benimki arkadaşlar. Tam şu. Şu benimki arkadaşlar. Yeni videomu yükledim arkadaşlar kanala şuradan. Bir dakika. Geldi mi? Gelmemiş. Gelir şimdi arkadaşlar. Yani hepinizi bekliyorum arkadaşlar. yüz kırk iki abonede takılı kaldık yani arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum, hepinizi. Lütfen arkadaşlar yani. Yani abone olursanız videolarımı izlerseniz size kalmış bir şey tabii ki arkadaşlar. Biz zorla bir şey yapmıyoruz. İsteyen gelir abone olur. Ama abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. İkinci ailemize katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.